Nihat Hatipoğlu sorularınızı cevaplıyor ile ekrana gelen ünlü Profesör Hatipoğlu her gün seyircilerden gelen soruları yanıtlıyor. Kendisine gelen soruları yanıtlayan Hatipoğlu, "Hocam şimdi benim doğumumdan babam yokmuş, amcam ismimi koyarken sarhoşmuş" sorusuna verdiği yanıtla dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ramazan ayında atv ekranlarında Dosta Doğru programıyla adından söz ettiren Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu atv ekranlarında her gün seyircilerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyor. Nihat Hatipoğlu son olarak "Hocam benim doğumumda babam yokmuş, amcam ismimi koyarken sarhoşmuş, abdest falan almamış, benim ismim sayılıyor mu" sorusuna yanıt verdi. Olur olur, problem sıkıntı yok. İçki içmiş, sarhoş olan bir insan isim koyamaz diye bir şey yok. İsmi hiç ilgisi olmayan yoldan geçen biri de koyabilir. Ya bu kızın ismi Zeynep olsun, Elif olsun, Meryem olsun, oradakiler tamamdır derlerse tamam dedi. Ama tabii ki abdesti salih, helale, harama dikkat eden birisi olması daha güzel olabilir. Ama sarhoş kişi de isim koyabilir, koyabilir ismini ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.